Arkadaşlar merhaba, Ünsal Okulları Dijital Kütüphanesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben Zana Hoca. Bugün sizinle paragrafın yorum kısmına bakacağız. Daha önce bildiğiniz gibi paragrafın yapısını işlemiştik. Şimdi paragrafın yorum kısmında nelerle karşılaşacağımızı sizlere söyleyelim. Paragrafın konusu, paragrafın başlığı, ana düşünce, yardımcı düşünce gibi sorular paragrafın yorum kısmına ait oluyor. Bildiğiniz gibi üniversite sınavının yirmi altı yirmi yedi tane sorusu sadece paragraftan geliyor. Bu paragraflardan bazıları yoruma dayalı oluyor, bazıları da bir matematik problemi çözermişçesine formüle dayalı oluyor. Şimdi paragrafın yorum kısmına dayalı olan bölümündeyiz. İlk başlığımız paragrafın konusu ve başlığı. Arkadaşlar bir paragrafın konusu o paragrafta işlenen şeyin ne olduğunu bizlere verir. Yani bu parça neyi anlatıyor, neyin üzerinde duruyor, hangi konuyu işliyor gibi soruları sorduğumuzda paragrafın konusunu öğrenmiş oluyoruz. Paragraf sorularını çözerken sıklıkla tekrar eden sözcüklere, yani anahtar sözcüklere dikkat etmemiz gerekir. Hem anahtar sözcükler sorunun çözümü için bizim işimizi kolaylaştırır, hem de konu, başlık, ana düşünce gibi sorularda anahtar sözcüklerin aradığımız yanıtta olması gerektiğini de biliriz. Paragrafın konusu dediğimiz gibi bu paragrafta ne işleniyor, paragrafta neden söz ediliyor sorularının yanıtıdır. Paragrafın konusunu bulduğumuz zaman bu konuyu bir iki kelimeyle özetleyerek başlığı oluşturmuş oluruz. Bir parçanın başlığına bakarak o parçada bizi nelerin beklediğini anlayabilmeliyiz. Dolayısıyla paragrafın başlığı paragrafın özeti niteliğinde olmalıdır. Kentler insandan bağımsız yapılardan ibaret bir oluşum değildir. Kente insan şekil verir. Kültürünü, dünyaya bakış tarzını, değerlerini, inançlarını yaptığı meydanlara, sokaklara, binalara yansıtır. İnsan değişmeye başlarsa kent de değişir. Arkadaşlar burada kentler ve insanlar üzerinde durulmuş. İnsanların değişimlerinin kentlerden bağımsız olamayacağını, insanın her değişiminde kentlerin de değişeceğini parça bizlere vurgulamıştır. Aradığımız yanıtta, ki bu konu sorusu ya da başlık sorusu da olabilir, kent ve insanı muhakkak görebilmeliyiz. Çünkü parçanın anahtar kelimeleri, yani sıklıkla tekrar eden sözcükler aslında kent ve insan sözcükleridir. Dolayısıyla kent ve insan arasındaki ilişki bu parçanın başlığı olabilir ya da kent ve insan bu parçanın başlığı veya konusu olabilir. İnsan ne kadar uğraşırsa uğraşsın, bugününü yaşarken kendisini geçmişinden tümüyle koparamaz. Başımızdan geçenler geçmişte kalsalar da onların renkleri, kokuları, sesleri yaşanılan anın içine siner. Hepimiz ister istemez geçmişimizi bugünümüze az veya çok taşırız.
Parçada anlatılmak istenen her ne varsa son cümlede zaten özetlenmiş durumda. İnsanın geçmişinde yaşadığı şeylerin gününe sirayet edeceği, sineceği ve insanın geçmişinden kopamayacağı bu parçada anlatılmıştır. Seçeneklerde de geçmişe dair, geçmişin günümüzle olan ilişkisine dair bir yanıt aramalıyız. Bu parçanın konusu insanın anılarından tümüyle soyutlanamayacağı, kopamayacağı, ayrılamayacağıdır. Paragrafın başlığına gelmek istersek de anılarla yaşamak bu paragrafa uygun bir başlık olabilir. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? İnsanlar çoğu zaman yenilikçi girişimlere karşı ayak direr, tutucu bir yaklaşım sergiler. Çünkü değişim rahatsız edicidir ve insanın alışkanlıklarından, rutinlerinden kaynaklı konforunu bozar. Bu sebeple insanlığı değiştiren, bugün hemen herkesin çok değerli bulduğu girişimler kendi zamanlarında tepkiyle karşılanmıştır. Hatta bugün önlerinde saygıyla eğildiğimiz o bilim insanları, sanatçılar ağır cezalar almışlar, dışlanmışlar, deli muamelesi görmüşlerdir. A. İnsanların ön yargılı olduğu, B. İnsanların yeniliklerden pek hoşlanmadığı, C. Yenilik fikrinin bu zamana özgü olmadığı, D. Değişimin kaçınılmazlığı, E. Gerçekten değerli fikirlerin geç kabul gördüğü. Arkadaşlar bu parçada yenilikçi girişimlere karşı insanların ön yargılı olduğu, tutucu olduğu ve ilk etapta bu girişimleri benimsemediği, hatta yenilikçi girişimleri olan bilim insanlarının da zamanında ceza aldığı, dışlandığı ve deli muamelesi gördüğü söylenmiştir. Demek ki insanlar yeniliklerden pek de hoşlanmamaktaymış ki bu yenilikleri ortaya koyanları bir nevi cezalandırıyorlar. Bu durumda aradığımız yanıt Bursa olur. İnsanların ön yargısından değil, yeniliğe karşı ön yargılarından bahsedilmiştir. Başka bir şeyin üzerinde durulmamış. Dolayısıyla Adana aradığımız yanıt olamaz. Yenilik fikrinin bu zamana özgü olmadığından değil, yenilik fikrine karşı çıkılan insanlardan söz edildiği için aradığımız yanıt Ceyhan olamaz. Değişimin kaçınılmazlığından söz edilmiştir ama burada esas üzerinde durulan şey insanların yeniliklere karşı olduğu fikridir ki D seçeneği bunu kapsamamaktadır. Bu sebeple aradığımız yanıt D olamaz. Gerçekten değerli fikirlerin geç kabul gördüğü. Evet, burada zamanda dışlanan, ceza alan ve deli muamelesi gören bilim insanlarının miraslarının günümüzde çok da saygıyla karşılandığını görebilmekteyiz. Ama parçada asıl üzerinde durulan şey bu insanların, bu bilim insanlarının zamanda tepki çektiği ve yeniliklerini halka kabul ettiremediği olduğundan aradığımız yanıt E de olamaz. İnsanların yeniliklerden pek de hoşlanmadığı aradığımız yanıttır. Yani sorunun doğru cevabı B'dir. Bir diğer sorumuz şöyle. Bu parçanın başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Parçanın başlığı parçanın özeti gibidir. Parçayı özetleyecek olursak ve bunu bir iki kelimeyle ifade etmek istersek parçanın başlığını oluştururuz. Sinema çok kısa bir sürede herkes tarafından sevilir hale gelmiş ve bu sebeple tiyatro geri planda kalmıştır. Sinema ve tiyatro arasında bir karşılaştırmaya başvurulmuş. Tabii ki tiyatronun günümüzde de geçerliliğini inkar edemeyiz ama sinemanın tiyatronun tahtına yerleştiği de bir gerçektir.
Sinema daha geniş kitlelere ulaşma imkanına sahiptir. Bu açıdan bakıldığında tiyatronun sinema karşısındaki dezavantajı sinema kadar geniş kitlelere ulaşamamasıdır. Örneğin bir filmi bir günde bin kişilik bir salonda beş kere göstermeniz beş bin kişinin seyrettiği anlamına gelir. Oysa ki bir tiyatro salonunda böyle bir şansınız yoktur. A. Sinema ile tiyatronun etkileşimi. B. Tiyatronun durgunluğu sinemayı güçlendiriyor mu? C. Sinemanın öteki sanatlara etkisi. D. Sinema nasıl tiyatrodan daha popüler oldu? E. Sinema neden ve nasıl hızlı gelişti? Arkadaşlar bu parçada hem sinemadan hem de tiyatrodan söz edildiği için eğer seçeneklerde bu ikisini kapsamayan bir başlık varsa bunları elememiz gerekir. Örneğin sinema ile tiyatronun etkileşimi aradığım yanıt olabilir. Tiyatronun durgunluğu sinemayı güçlendiriyor mu aradığım yanıt olabilir. Ama sinemanın öteki sanatlara etkisi aradığım yanıt olamaz. Çünkü bu başlıktan tiyatrodan hiç söz edilmemiş. Sinema nasıl tiyatrodan daha popüler oldu? Bu da aradığım yanıt olabilir. Sinema neden ve nasıl hızlı gelişti? Bu da benim aradığım yanıt olamaz. Çünkü burada da tiyatrodan hiç söz edilmemiş. Parçada sinemanın zamanla tiyatronun tahtına yerleştiği, bunun da kimi sebeplerinin olduğu örneklerle açıklanmış. Sinema ile tiyatronun etkileşimi daha iyimser bir başlıkken aslında zaman içerisinde sinemanın tiyatronun tahtını, popülerliğini ele geçirmesinden bahsedilmiş parçada. Bu durumda aradığım yanıt Adana'da olamaz. Tiyatronun durgunluğu sinemayı güçlendirmemekte de sinemanın kimi avantajları tiyatroyu geri planda tutmakta. Bu durumda aradığım yanıt B'de olamaz. Sinema nasıl tiyatrodan daha popüler oldu? Bu parçada bu anlatılmış. Sinema tiyatrodan şöyle popüler olmuş. Sinemanın kimi avantajları var, tiyatronun da kimi dezavantajları var. Sinemada daha fazla kitlelere aynı anda seslenilebilirken tiyatroda izleyici sayısı sınırlıdır. Dolayısıyla tiyatronun yayılma hızı daha düşüktür sinemaya göre ve bu yayılma da elbette popülerliği sinemaya kazandırmıştır. Örneğinle başlayan cümle aslında aradığımız yanıtın Denizli olduğunu bize gösterir. Örneğin bir filmi bir günde bin kişilik bir salonda beş kere göstermeniz beş bin kişinin seyrettiği anlamına gelir. Oysa ki bir tiyatro salonunda böyle bir şansınız yoktur. Demek ki bir film bir tiyatroya göre daha da popüler olabilir. Yani aradığımız yanıt Denizli'dir. Paragrafın ana fikri. Bir paragrafın ana fikri sadece bir tanedir. Parçada birden fazla yargı, birden fazla fikir olabilir ancak bunların tamamı bir araya geldiğinde ana fikri oluşturur. Yardımcı fikirler parçada küçük küçük verilen mesajlara denir. Bu mesajların toplamı ise ana fikri oluşturur. O halde ana fikri besleyen kaynaklara, derelere yardımcı fikir diyebiliriz. Ana fikrin kendisi ise denizin kendisini oluşturur arkadaşlar. Bir paragrafın sadece bir tane ana düşüncesi olur dedik. Yazarın bize vermek istediği mesaj ne? Yazarın esas üzerinde durduğu, yani asıl anlatmak istediği şey ne? Sorularını sorduğumuzda ana düşünceye ulaşmış oluyoruz.
Konuşmayı konuşabilen birilerinden, patatesten çeşitli yemekler yapmayı daha önce bu yemekleri yapmış olanlardan öğrendik. Ama sonra kendi kelimelerimizi seçtik, kendi diksiyonumuzla konuştuk, patatesten kendi tarzımızla yeni yemekler yaptık. Yazmak da böyle. Başka yazarların yazdıklarını okuduk, onlardan nasıl yazılacağını öğrendik ama artık her birimiz kendi yolumuzu bulduk. Bu parçada patates ve konuşma örnekleri verilerek yazarlık arasında bir bağ kurulmuş. Yazarlık kimi büyük yazarlardan öğrenilse de yazar dediğimiz kimseler kendi yollarını, yani özgün üsluplarını yakalayabilmektedir. yirmili yaşlarımda okuduğum birçok kitabı on yıl sonra otuzlarımda okuduğumda ilk okumalardan çok farklı hissettim. Beğenmediğim halde sonradan beğendiklerim olduğu gibi çok beğendiğimi hatırladığım halde artık beğenmediklerim de oldu. Anladım ki okuduklarımız konusundaki hislerimiz yaşımızla çok ilgili. Parçanın ana düşüncesi parçanın giriş kısmında, sonuç kısmında olabilir ya da parçanın bütününe yayılabilir. Eğer parçanın sonuç kısmında bir alıntıya başvurulmuşsa ya da yani kısacası özetle gibi özetleyici bir ifadeye başvurulmuşsa bilin ki ana düşünceyi aslında bu yerlerde aramanız gerekmekte. Çünkü yazar uzun uzun anlattığı bir paragrafı bağlamak için özetle yani kısacası gibi ifadelere başvuruyorsa parçanın bütününü tek bir cümleyle özetleyecektir demek. Bu da ana düşüncenin nerede olduğunu bizlere gösteren bir ipucudur. Bu parçada son cümlede anladım ki okuduklarımız konusundaki hislerimiz yaşımızla çok ilgili yargısı aslında ana düşünceyi oluşturuyor. Yaşlar bizim okuduklarımıza karşı tutumumuzu belirlememizde önemli bir faktör. Bu parçanın ana düşüncesi de budur arkadaşlar. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Meslek seçimi önemli bir karardır. İnsan hayatının büyük bir bölümünü mesleğiyle geçirir. Doktor veya avukat olmak çok popüler diye siz de doktor veya avukat mı olmalısınız? Aileniz öğretmen olmanızı istiyor olabilir. Peki siz bir ömür öğrencilerle birlikte olmayı ister misiniz? Belki büyük babanız polis olmanızı hayal ediyor. Polislik de çok güzel bir meslek. Ama mesela belinizde bir silah olması hoşunuza gider mi? Bu zor kararı verirken neyi seviyorsunuz ve neleri yapabilirsiniz, neleri yapamazsınız, bunlara odaklanmalısınız. Dizilerde beyaz önlüklerin içinde doktorlar çok hoş görünüyor olabilirler. Ama siz saatler boyunca hastane kokusunda inleyen insanlar arasında olmaya razı mısınız? Hatta bundan mutlu olur musunuz? Önemli olan bu. A. İnsanın mesleğini hakkıyla yapması gerekir. B. Meslek seçimi tek başına alınması gereken bir karardır. C. İnsanın bir mesleğe duyduğu sempati onda başarılı olacağı anlamına gelmez. D. Sevdiği mesleği seçenler ömür boyu mutlu olurlar. E. Meslek seçimi yetenekler ve o mesleğe duyulan ilgi doğrultusunda yapılmalıdır.
Bu parçanın altı çizili şu cümlesi bizim için önemli. Bu zor kararı verirken neyi seviyorsunuz ve neleri yapabilirsiniz, neleri yapamazsınız, bunlara odaklanmalısınız. Yani burada sadece sevginin ya da bu kararı sadece tek başımıza almamızın önemini değil, aynı zamanda bizim istediğimiz şeye yeterli olup olmadığımızın da sorgulanması gerektiği söylenmiş. Bu durumda sadece sevgimiz değil, yeteneğimiz de aynı oranda önemlidir diyebiliriz. Bu da aradığımız yanıtın Edirne olduğunu bizlere gösterir. Meslek seçimi yetenekler ve o mesleğe duyulan ilgi doğrultusunda yapılmalıdır. Neyi seviyorsunuz kısmı ilgiyle ilintiliyken neleri yapabilirsiniz, neleri yapamazsınız kısmı yetenekle ilintili. Bu durumda aradığım yanıt da Edirne'dir diyebilirim. Paragrafın yardımcı fikirleri. Bir parçada birden fazla mesaj olabilir, birden fazla düşünce olabilir ama bütün bunların toplamı ana düşünceyi oluşturur. Bir tane ana düşünce vardır. Arkadaşlar, ana düşünceyi oluşturan o minik minik düşüncelere, fikirlere de yardımcı fikir adı veriliyor. Her yardımcı fikir bir mesaj değeri taşır. Paragrafın yardımcı fikirleriyle ilgili sorular karşımıza çıkarsa hangisi söylenemez, hangisi çıkarılamaz, hangisine ulaşılamaz, hangisine değinilmemiştir gibi soru kalıplarını görürüz. Çocukluk kişiliğin temellerinin atıldığı dönemdir. Bu dönemde aileyle olan ilişkiler, arkadaş çevresi, okulda yaşananlar büyük önem taşır. Ve bunların hepsi kişiliğe etki eder. Çocukluk dönemini sağlıklı geçirmek bireyler açısından bu sebeple çok önemlidir. Yaşanan çeşitli sorunlar ileriki hayatta önemli psikolojik hastalıklara neden olabilmektedir. Yardımcı düşünce sorularını çözerken önemli bulduğumuz sözcük ya da sözcük öbeklerinin altını çizmeliyiz. Ya da her bir cümleyi okuduktan sonra seçeneklerde o okuduğumuz cümleyle ilişkili bir yargı var mı? Bunlara bakmalıyız. Ana düşünce tek bir düşünce olduğu için parçanın bütününü okuduktan sonra seçeneklerde o ana düşünceyi aramalıyız. Ancak yardımcı fikirler birden fazla olduğu için ve bizim her birini aklımıza tutmamız birazcık da zor olduğu için her bir cümleyi okuduktan sonra seçeneklere bakıp seçenekleri eleyerek parçayı okumaya devam edebiliriz. Çünkü seçeneklerdeki beş yargının dördü zaten parçada vardır ve bizim bunları unutmadan aklımıza tutmamıza biraz güçtür. Burada kişiliğin temellerinin çocuklukta atıldığı, okul, aile ve arkadaşların kişiliği etkilediği, çocukluk dönemini sağlıklı geçirmenin önemli olduğu ve bu dönemde yaşanan sorunların psikolojik olarak kişiyi etkilediği gibi kimi durumlardan söz edilmiş. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerin seçeneklerle eşleştirildiğinde sorunun çözümünün ne kadar kolay olacağını siz de görebilirsiniz. Paragraf sorularında sadece paragrafta gördüğünüz önemli yerlerin, anahtar sözcüklerin altının çizilmesi gerektiğini unutmayın. Bütün bir parçayı baştan başa çizerseniz önemli olan yerleri gözden kaçırırsınız. Bu sebeple sadece önemli olan, üzerinde durulan ve tekrar edilen sözcükleri ve söz öbeklerini işaretleyin.
Bu parçadan hareketle bir. Uçan balonlar sıcak havanın soğuk havadan daha hafif olduğu bilgisine dayanmaktadır. iki. bin yedi yüz seksen üçte uçan ilk balon iki yolcusuyla iki virgül beş kilometre yol almıştır. üç. Balonların kontrol edilmesi zor olduğundan daha gelişmiş araçlar kullanılmaya başlanmıştır. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Parçada önemli bulduğumuz yerleri işaretlememiz gerektiğini unutmayalım. Bir cismin havaya yükselebilmesi için havadan daha hafif olması gerektiği ve sıcak havanın da soğuk havadan daha hafif olduğu düşüncesinden yola çıkarak balonu bulanlar Fransız Etienne ve Joseph Montgolfier kardeşler oldu. Montgolfier kardeşler ipek bir balonu sıcak havayla doldurdular, sonra bunu serbest bıraktıklarında balonun yükseldiğini gördüler. Bununla ilgili birçok deney yaptılar. beş Haziran bin yedi yüz seksen üçte de ilk sıcak hava balonunu uçurmayı başardılar. Bu balon insanın uçurduğu ilk araçtı ve iki virgül beş kilometre yol almıştı. Balonların yönlendirilmesi kolay değildir. Bu nedenle havacılık tarihinde yerlerini zaman içinde uçaklara bıraktılar. Bugün de balonla uçmanın güçlüklerinden biri balona yön vermektir. Ayrıca bir sıcak hava balonu rüzgarın hızına bağlı olarak uçar. Bununla birlikte uçmanın en basit yöntemlerinden biridir. Altını çizdiğim yerler kendimce önemli bulduğum yerler. Diğerlerinden öne çıksın istediğim için altlarını çizmeyi tercih ediyorum. Bir numaralı yargımız şöyleydi. Uçan balonlar sıcak havanın soğuk havadan daha hafif olduğu bilgisine dayanmaktadır. Evet, bir cismin havaya yükselebilmesi için havadan daha hafif olması gerekiyorsa ve sıcak havanın da soğuk havadan daha hafif olduğu düşünülüyorsa içerisinde sıcak hava bulunan balonlar uçar. Bu durumda aradığım yanıtın içerisinde kesinlikle bir olmalı. İçinde bir olmayan yargıları eliyorum. İki numaralı yargım şöyle. bin yedi yüz seksen üçte uçan ilk balon iki yolcusuyla iki buçuk kilometre yol almıştır. beş Haziran bin yedi yüz seksen üçte ilk sıcak hava balonu uçurulmuştur. Ancak kaç yolcuyla uçurulduğuna dair parçada herhangi bir bilgi verilmemiştir. Bu durumda iki yolcusuyla ifadesi aradığım yanıtın içerisinde iki olmadığını gösterir. Çünkü parçada iki yolcuyla gibi bir ifadeye başvurulmamıştır. Yani sorunun yanıtı Denizli'de olamaz. üç numaralı yargıya bakıyorum. Balonların kontrol edilmesi zor olduğundan daha gelişmiş araçlar kullanılmaya başlanmıştır. Balonların yönlendirilmesi kolay değildir. Bu nedenle havacılık tarihlerinde yerlerini zaman içinde uçaklara bıraktılar yargısı aradığım yanıtın içerisinde üçün de olduğunu gösterir niteliktedir. Bu durumda sorunun doğru yanıtı Edirne'dir.
Bir soruya cevap olan paragraflar. Arkadaşlar bu tip paragraflarda bir cevap verilir. Uzunca bir parça oluşturulur ve hangi soruya karşılık bu cevabın verildiği bizlere sorulur ve bizden istenen de soru cümlesini bulmamızdır. Bu parçadaki anahtar kelimeleri tespit edip anahtar kelimelerin hangi soru cümlesinde geçtiğini ve bu soru cümlesinin hangi seçenekte olduğunu belirlememiz gerekiyor. Bütün paragraf sorularında olduğu gibi kesinlikle anahtar sözcüklerin tespit edilmesi gerekmekte. Kömür, petrol gibi geleneksel enerji kaynakları giderek azalıyor. Pek yakın bir gelecekte bunlar tükenecek. Oysa insanlığın hala en önemli ihtiyaçlarından biri enerjidir. Bu açıdan bakıldığında alternatif enerji kaynaklarına bu kadar fazla yatırım yapılması son derece olağandır. Bu parçada alternatif enerji kaynaklarına niçin yatırım yapılması gerektiğinden söz edildiğine göre bu parça alternatif enerji kaynaklarına yatırım yapılması doğal mıdır, doğru mudur, neden alternatif enerji kaynaklarına bir yatırım yapılmaktadır gibi bir soru olmalıdır. İstersek neden giderek artan bir şekilde alternatif enerji kaynaklarına yatırım yapılıyor sizce gibi bir soruyu da sorabiliriz. Çünkü parçada alternatif enerji kaynaklarına yatırım yapılma sebeplerinden söz edilmiş. Yakınma paragrafları genellikle yazarlar bir tutumdan, bir durumdan, yazarların bir tavrından ya da eleştirmenlerden, bazen de okurlardan şikayet ederler. Yine şikayet edilen durumun ne olduğunu, yani yakınılan durumun ne olduğunu tespit etmeliyiz ve bu tespit ettiğimiz unsurla ilintili seçeneği de hemen işaretlemeliyiz. Her geçen gün daha fazla genç üniversite mezunu oluyor. Bundan on yıl öncesine göre üniversite mezunlarının sayısı bariz şekilde arttı. Gel gelelim gençlerin dili kullanma becerisinde, söz dağarcığında iyileşme görülmüyor. Aksine daha kötü yazıp konuşuyor, daha az kelime biliyorlar. Gel gelelim ifadesinden sonra olumsuz bir durumdan bahsedilmiş, yani yazarın esas yakındığı kısım gel gelelim ifadesinden sonraki kısım. Burada yazar bütün gençlerin neredeyse üniversiteyi kazandığına ve üniversite okumalarına rağmen dillerini kullanma becerisinin pek de yeterli olmadığı, sözcük dağarcığının zayıf olduğundan söz etmiş. Bu da üniversiteyi kazanan gençlerin diline hakim olamayışıyla ilgili bir eleştiriyi de beraberinde getirmiş. Bir soru çözelim. Sorumuz şöyle. Bu parça aşağıdaki soruların hangisine verilmiş bir cevap olabilir? Dünya değişiyor. Eskiden mühendislik okumuş olmanız iyi bir iş bulmanız için yeterli oluyordu. Mimarlık fakültesini bitirince mimardınız. Ama bugün bir mühendisten birkaç dil bilmesi, sanat üretmese de sanattan anlaması, dışa dönük sosyal ilişkilerinde başarılı olması ve daha birçok şey bekleniyor. Şahane çizimler yapan bir mimar olmanız yetmiyor artık. Çevreden, ekolojiden, farklı kültürlerden, arkeolojiden, insan biyolojisinden, psikolojisinden anlamanız bekleniyor sizden. Bu sebeple gençlerin kendilerini çok sayıda alanda geliştirmeleri lazım. Çok gezmeleri gerekiyor, çok okumaları, çok yorumlamaları.
Eleştirel düşünmeyi öğrenmeleri lazım. Kendilerini tanımaları, eksik yönlerini geliştirmeleri, artılarını öne çıkarmayı bilmeleri gerekiyor. Bunlar olmazsa olmazlar artık. Geçmişle günümüz arasında bir kıyaslama yapılmış ve geçmişte iyi bir üniversiteden mezun olduğunuz, iyi bir fakülteyi bitirdiğiniz takdirde iyi bir işe yerleşme ihtimalinizin çok yüksek olduğundan söz edilmiş. Ancak bu durum günümüze değişikliğe uğramış çünkü dünya değişiyormuş. Günümüzde sadece iyi bir fakülteden mezun olmanız iyi bir işe girmeniz için yeterli değil. Peki iyi bir fakülteden mezun olan bir insanın işe girmesi için başka nelere ihtiyaç var diye soru sorduğumuzda bu kimselerin sanattan anlamasını, dil bilmesinin, dışa dönük olmasının, sosyal ilişkilerinde başarılı olmasının ve daha birçok şeye sahip olmasının gerekliliğinden söz edilmiş. Üstelik çevreden, ekolojiden, farklı kültürlerden, arkeolojiden, insan biyolojisinden, psikolojisinden anlaması gerektiği de söylenmiştir. Bir de parçanın sonunda yazar gençlere bir tavsiyede bulunmuş. Gençlere tavsiye de şu yönde: çok gezmeleri gerekiyor, çok okumaları, çok yorumlamaları, eleştirel düşünmeyi öğrenmeleri gerekiyor, kendilerini tanımaları, eksik yönlerini geliştirmeleri, artılarını öne çıkarmaları, bilmeleri gerekiyor. Parçada hem çağın gençlerden beklentisinden bahsedilmiş hem de yazarın tavsiyelerine yer verilmiş. Bunun tamamını kapsayan yargı aradığımız seçenektedir diyebiliriz. A. Sizce geleceğin meslekleri hangileri olacak? Geleceğin mesleklerinin neler olduğundan hiç söz edilmemiş. B. Çağımızın gençlerden beklentisi nedir? Onlara neler önerirsiniz? Bu aradığımız yanıt olabilir diyoruz. Çünkü burada hem bir beklentiden hem de bir öneriden bahsedilmiş. C. Günümüz gençlerinin eksikleri nelerdir? Bu konuda neler yapılabilir? Burada sadece günümüz gençliklerinin eksiklerinden söz edilmiş ama çağın günümüz gençliklerinden beklentisinden hiç söz edilmemiş. Yani iyi bir fakülteden, iyi bir bölümden mezun olan öğrenciden günümüz ne istiyor, ne bekliyor bundan hiç söz edilmemiş. Yeteri kadar kapsamlı olmadığı için aradığım yanıt C'de değil. Mesleğinde gelişmek isteyen gençlere tavsiyeleriniz nelerdir? Burada bir tavsiyeden söz edilmiş ancak günümüzün gençlerden beklentisinin ne olduğuna hiç değinilmemiş. Yani bu da tıpkı C seçeneğinde olduğu gibi kapsamı dar olan bir seçenek. E. Geçmişin iş dünyası ile bugünkü arasında nasıl farklar var? Geçmişin iş dünyası ile bugünkü iş dünyası arasında bir karşılaştırmaya başvurulmuş olsa bile parçada esas üzerine durulan şey bu olmamış. Parçada günümüzün gençlerden beklentisinden bahsedilmiş, bir de yazarın bir tavsiyesine yer verilmiş. Yani E seçeneği de aradığım yanıt değil. Aradığımız yanıt B seçeneği çünkü hem çağımızın gençlerden beklentisi hem de yazarın tavsiyesini içeren tek soru B seçeneğindeki soru. Yani sorunun doğru yanıtı B'dir. Bir diğer sorumuz şöyle. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden yakınılmıştır? Eleştiri, insanın kendisini geliştirmesine katkı sağlar. Eğer eleştirdiğiniz kişi sizi doğru anlarsa şüphesiz ona yardımınız dokunacaktır. Ancak insanları sürekli eleştirmek başarılı olmalarını veya gayret etmelerini sağlamayacaktır.
Doğru olan insanları övmeyi de bilmektir. Mesela çoğu yönetici ne yazık ki bunu ihmal eder. Çalışanlarını yerer, onlara eksiklerini söyler durur. İyi yaptıkları şeyleri de görevleri gibi görüp normal karşılar. Bu tutum motivasyonu düşürür, çalışanları mutsuz kılar. A. İnsanların olumlu tutumlarının takdir edilmemesinden. B. Öz eleştiri yapılmamasından. C. İş hayatında hataların, eksiklerin çok fazla sorun haline getirilmesinden. D. Yöneticilerin çalışanlara anlayışlı davranmamasından. E. Çalışanların motivasyonunu düşüren, onları mutsuz eden yöneticilerden. Bu parçada eleştiriden ve takdirden söz edilmiş. Eleştirinin çoğu zaman doğru yapıldığı takdirde olumlu sonuçlar vereceğinden bahsedilirken her zaman yapılan eleştirinin olumsuz yönde bir etki bırakacağı üzerinde durulmuş. Parçada eleştiri kadar, hatta eleştiriden daha da etkili olan bir şeyden bahsedilmiş ki bu da övme. Eğer bir kişiyi överseniz, yaptığı davranışları takdir ederseniz o kişinin motivasyonu artar ve daha da verimli olur gibi bir söylemden bahsedilmiş. Burada verilen yönetici ve çalışan ilişkisi bir örnektir. Bunu bütün insanlar için düşünebilmekteyiz. Aradığım yanıt B seçeneği olamaz çünkü parçada öz eleştiriden hiç söz edilmemiştir. Parçada sadece eleştiriden ve övgüden bahsedilmiştir. Bunun dışında hiçbir şeyden bahsedilmemiştir. Yani aradığım yanıt B olamaz. İş hayatında hataların, eksiklerin çok fazla sorun haline getirilmesinden. Mesela çoğu yönetici ne yazık ki bunu ihmal ediyor la başlayan cümleden itibaren bir örnek verilmiştir. Mesela da zaten örnek verildiğini bizlere gösterir. Burada yönetici ve çalışan arasındaki ilişki sadece bir örnektir. Parçanın tamamında yönetici ve çalışan arasındaki ilişkiden söz edilmemiştir. Yani aradığımız yanıt C de değildir. Yöneticilerin çalışanlara anlayışlı davranmamasından, yine yönetici ve çalışan ilişkisinden bahsedildiği için aradığım yanıt D değildir. Çalışanların motivasyonunu düşüren, onları mutsuz eden yöneticilerden, bu da yeteri kadar kapsamlı olmadığından aradığım yanıt Edirne'de değildir. İnsanların olumlu tutumlarının takdir edilmemesi esas şikayet edilen şey olduğundan aradığımız yanıt da Adana'dır. Arkadaşlar, paragrafın yoruma dayalı olan sorularına da bakmış bulunduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.